Sonu itibariyle açıklanacak olan bir enflasyon biliyorsunuz 7. ayın içinde açıklanacak. O ilk 6 aylık enflasyon farkını maaşlara yansıtmak şu an için aslında kanuni olarak da olacak olan şey. Bunun üzerine biz bir de refah payı eklemesi yapıyoruz her zaman biliyorsunuz ki. Bunun da ne kadar olacağına da ilerleyen günlerde artık hükümet karar verecek. O noktada herhangi bir şey şu anda söylemek çok doğru olmaz. Enflasyon ilk 3 ayda 15 civarında geldi. 6. ay sonu itibariyle enflasyonu %30'lar civarında bekliyoruz. Biz de 30-35 civarında eğer böyle bir enflasyon gerçekleşirse de en azından bu rakam net olarak maaşlara yansıyacak. Şu anki görünüm bu. Eğer bütçe olanakları imkan verirse de biraz daha fazla yapılır diye düşünüyorum ama valla bakanın halinden, tavrından gördüğüm kadarıyla da çok da fazla üstüne zam yapma taraftarı değil gibi geldi. Mecliste yaptığı konuşmada özellikle kesinlikle böyle bir şey yok dedi. Biliyorsunuz asgari ücretle alakalı. Biz asgari ücreti de sene başında bir kere yapacaklar, işte bir kere belirlediler, bütün seneyi böyle geçirecekler diye konuşmuştuk ama ben şimdi soruyorum o da 17 bin lira belirlendi. %60-70 enflasyon olacak 2024 yılında. 17 bin lira düşecek 10 bin liraya. Alım gücü itibariyle. Şimdi seneye başlarken 17 bin lira, seneyi bitirirken 10 bin lira olmuş olacak. Dolayısıyla bunun da güncellenmesi gerekiyor. Bir kere daha buradan hatırlatıyoruz. Demek çalışma yaşamıyla alakalı patronlar tarafı bunun olmamasını istiyor. Onlara da saygımız var. Onların da üretim ve istihdam ve ihracatla alakalı olarak maalesef ki bazı çekinceleri var. Daha fazla biz artış olacak diye düşünüyorlar mal emtia fiyatlarında. Ama bir taraftan da vatandaşların en azından açlık sınırının altında bir maaşa mahkum edilmemesi lazım Yeşim Hanım. Yani bakın bugün emekliler maalesef ki açlık sınırının altında bir maaşa, yani bunlara şey görülüyor, reva görülüyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Aynı şey 6. ayı geçtiğimizde asgari ücretin de başına gelecek. Çünkü açlık sınırı 17 bin liranın üzerine çıkacak. Ne oldu? O zaman neden biz tekrar aynı noktaya dönmüş olacağız? Bunu kesinlikle kabul etmek mümkün değil. Hükümet 6. ay itibariyle mutlaka gözden geçirmeli diye düşünüyorum asgari ücrette. Şu anda gözüken 13-14 bin liraların altında olmayacak Yeşim Hanım en düşük emekli maaşı. Ama tekrar geliyoruz aynı noktaya, kök maaş uygulamasına. Şimdi kök maaş uygulaması dediğimiz sisteme geçtiğimizde ne oluyor? Tekrar aynı kafa karışıklıkları olacak. Emekli maaşına işte %30-40 zam yapılacak. Ama kök maaşı yapıldığı için en düşük emekli maaşının altında kalacak. Sonra hazine yardımıyla bu artırılacak. İşte yine aynı şeyleri yaşamış olacağız burada, kafa karışıklıklarını. Bu sebeple diyoruz ki tekrar sesleniyoruz Çalışma Bakanlığı'na. En azından bir kereye mahsus kök maaşları en düşük emekli maaşı seviyesine getirip Ondan sonraki hesaplamaları da o seviye üzerinden yapın ki insanlardaki kafa karışıklığı artık giderilsin. Bu kafa karışıklığıyla insanlar devamlı olarak televizyon takip ediyorlar. Uzmanları dinlemeye çalışıyorlar. Aa, o kadar zam yapıldı ama bana bu yapılmadı, bana niye öyle oldu, bana niye böyle oldu diye bir kafa karışıklığı oluyor. Bunu mutlaka düzeltilmesi gerekiyor. Zaten bu parayı hazine ödüyor. Dolayısıyla ödenen paranın bir formüle sokulması gerekiyor. Cebinden para çıkmamış olsa devletin tamam, ama sonuçta cebimizden çıkıyor bu para devlet olarak. O zaman bunun da bir formülü, bir kanunla bağlanması gerektiği diye düşünüyorum. İşte bugüne kadar olmadı. Yani 1,5-2 senedir bu cenderenin içinde hep aylık hep maaşları konuşuyoruz. Sizinle hatırlarsanız çok konuşuyor bunu yayınlarımızda. Çok konuştuk yani. Çok maaş şöyle, en düşük maaş böyle, işte niye öyle oldu? Bakın bir örnek vereyim. Ocak ayında emeklilerimize %49.25 zam yaptı. Doğru mu? Doğru. Peki en düşük emekli maaşı 7500 liradan 10.000 liraya geldi. Artış ne kadar? %34. Şimdi bana birisi açıklasın. %49.25 zam yapılırken neden en düşük maaşlar taban ücret olarak %34 arttı? Ben açıklarım, ben biliyorum neden olduğunu. Ama buradaki kafa karışıklığının sebebini anlatabiliyor muyum? Yani bir tarafta %49 zam yaptık diyorsunuz, öteki tarafta vatandaş %34 zam alıyor. Bu vatandaş cebine giren parayı bilir. Doğru. Yani bunu iyice düşünmek gerekiyor, basitleştirmek gerekiyor. Yani söylemeye çalıştığım tek şey var. Şu itibariyle açıklanacak olan enflasyon biliyorsunuz 7. ayın içinde açıklanacak. O ilk 6 aylık enflasyon farkını maaşlara yansıtmak diye şu an için aslında kanuni olarak da olacak olan şey. Bunun üzerine biz bir de refah payı eklemesi yapıyoruz her zaman biliyorsunuz ki. Bunun da ne kadar olacağına da ilerleyen günlerde artık hükümet karar verecek. O noktada herhangi bir şey şu anda söylemek çok doğru olmaz. Enflasyon ilk 3 ayda 15 civarında geldi. 6. ay sonu itibariyle enflasyonu %30'lar civarında bekliyoruz. Biz de 30-35 civarında eğer böyle bir enflasyon gerçekleşirse de en azından bu rakam net olarak maaşlara yansıyacak. Şu anki görünüm bu. Eğer bütçe olanakları imkan verirse de biraz daha fazla yapılır diye düşünüyorum ama valla bakanın halinden, tavrından gördüğüm kadarıyla da çok da fazla üstüne zam yapma taraftarı değil gibi geldi. Mecliste yaptığı konuşmada özellikle kesinlikle böyle bir şey yok dedi. Biliyorsunuz asgari ücretle alakalı. Biz asgari ücreti de sene başında bir kere yapacaklar, işte bir kere belirlediler, bütün seneyi böyle geçirecekler diye konuşmuştuk ama ben şimdi soruyorum burada. 17 bin lira belirlendi. %60-70 enflasyon olacak 2024 yılında. 17 bin lira düşecek 10 bin liraya. Malın gücü itibariyle. Şimdi seneye başlarken 17 bin lira, seneyi bitirirken 10 bin lira olmuş olacak. Dolayısıyla bunun da güncellenmesi gerekiyor. Bir kere daha buradan hatırlatıyoruz. Demek çalışma yaşamıyla alakalı patronlar tarafı bunun olmamasını istiyor. Onlara da saygımız var. Onların da üretim ve istihdam ve ihracatla alakalı olarak maalesef ki bazı çekinceleri var. Daha fazla biz artış olacak diye düşünüyorlar mal ve emtia fiyatlarında. Ama bir taraftan da vatandaşların en azından açlık sınırının altında bir maaşa mahkum edilmemesi lazım Yeşim Hanım. Yani bakın bugün emekliler maalesef ki açlık sınırının altında bir maaşa, yani bunlara şey görülüyor, reva görülüyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Aynı şey 6. ayı geçtiğimizde asgari ücretin de başına gelecek. Çünkü açlık sınırı 17 bin liranın üzerine çıkacak. E ne oldu? O zaman neden biz tekrar aynı noktaya dönmüş olacağız? Bunu kesinlikle kabul etmek mümkün değil. Hükümet 6. ay itibariyle mutlaka gözden geçirmeli diye düşünüyorum asgari ücreti. Şu anda gözüken 13-14 bin liraların altında olmayacak Yeşim Hanım en düşük emekli maaşı. Ama tekrar geliyoruz aynı noktaya, kök maaş uygulamasına. Şimdi kök maaş uygulaması dediğiniz sisteme geçtiğimizde ne oluyor? Tekrar aynı kafa karışıklıkları olacak. Emekli maaşına işte %30-40 zam yapılacak. Ama kök maaşı yapıldığı için en düşük emekli maaşının altında kalacak. Sonra hazine yardımıyla bu artırılacak. İşte yine aynı şeyleri yaşamış olacağız burada, kafa karışıklıklarını. Bu sebeple diyoruz ki tekrar sesleniyoruz Çalışma Bakanlığı'na. En azından bir kereye mahsus kök maaşları en düşük emekli maaşı seviyesine getirin. Ondan sonraki hesaplamaları da o seviye üzerinden yapın ki insanlardaki kafa karışıklığı artık giderilsin. Bu kafa karışıklığıyla insanlar devamlı olarak televizyon takip ediyorlar. Uzmanları dinlemeye çalışıyorlar. O kadar zam yapıldı ama bana bu yapılmadı, bana niye öyle oldu, bana niye böyle oldu diye bir kafa karışıklığı oluyor. Bunu mutlaka düzeltilmesi gerekiyor. Zaten bu parayı hazine ödüyor. Dolayısıyla ödenen paranın bir formüle sokulması gerekiyor. Cebinden para çıkmamış olsa devletin, tamam, ama sonuçta cebimizden çıkıyor bu para devlet olarak. O zaman bunun da bir formülü, bir kanunla bağlanması gerektiği diye düşünüyor. İşte bugüne kadar olmadı. Yani 1,5-2 senedir bu cenderenin içinde hep aynı kök maaşları konuşuyoruz. Sizinle hatırlarsanız çok konuşuyor bunu yayınlarımızda. Çok konuştuk yani kök maaş şöyle, en düşük maaş böyle, işte niye öyle oldu? Bakın bir örnek vereyim. Ocak ayında emeklilerimize %49.25 zam yaptı. O doğru mu? Doğru. Peki en düşük emekli maaşı 7500 liradan 10.000 liraya geldi. Artış ne kadar? %34.
Şimdi bana birisi açıklasın. %49.25 zam yapılırken neden en düşük maaşlar taban ücret olarak %34 arttı? Ben açıklarım, ben biliyorum neden olduğunu. Ama buradaki kafa karışıklığının sebebini anlatabiliyor muyum? Yani bir tarafta %49 zam yaptık diyorsunuz, öteki tarafta vatandaş %34 zam alıyor. Vatandaş cebine giren parayı bilir. Doğru. Yani bunu iyice bir düşünmek gerekiyor, basitleştirmek gerekiyor. Yani söylemeye çalıştığım tek şey bu aslında.